İyi geceler. <laughs> i̇yi tamam, şımarma. <şimdi> <laughs> Oldu. Hadi kapat. <laughs> sen kapat. <laughs> Hayır sen. <laughs> Aman kapat işte. Bu sefer kesin kapatıyorum. Hadi iyi geceler. Bu adamdan çekeceğim var benim. Hadi hadi hiç numara yapma. Ona bakarken ağzı fiyonk oluyor böyle. <gülüyor> <gülüyor> Akşam uyuyamaz da sevinçten. Öyle diyor zaten yarın memleketi arayıp tek tek bütün akrabalara haber verecekmiş. <laughs> Bekleyemez yarını Nesrin. Şimdi başlar aramaya ben sana söyleyeyim. Yazık. Nereden çıktı şimdi o? Rıza kaptan bu eve balık getirmeseydi Nesrin'in kimseyi bulacağı yoktu. Yok canım. E öyle. Kapıdan dışarı çıktığın yok ki. Nereden nereye? İyi buldun yine. Sen de bulursun inşallah. Rıza'nın bir müçosu var istersen. Ama o iyi huylu birini arıyor. <laughs> <laughs> bir aileye bu kadar balık kokusu yeter. İyi akşamlar. Ya nasıl sinir bozuyor ya geri zekalı. Aman bırak deliyle deli hmm. olunur mu? Ya kıskançlıktan ölüyor bırak. Konuşsun da akısın zehrini. Efendim. Bütün gece niye görünmedin ortalıkta? Çok merak ettim. Odamdaydım. Kitap mı okuyorsun? Ne? Bakayım. Katya lütfen çıkar mısın? Bugünlerde çok öfkelisin. Hadi lütfen çık. İyi geceler. Gelinliğin kubaşını ben Almanya'dan getiririm. Aman ya istemem. Ya getiririm tabii. Orada kim bilir neler Hı. vardır. Yarın kaçta gideceksiniz bize? On bire randevu almış babam. Ama dayanamaz sekizde düşer yola. Ah, hadi o zaman yatın bir an önce. Siz de yoksunuz yarın bize çok iş var. Tekrar hayırlı uğurlu olsun yavrum. Allah tamamını erdirsin yavrum. Sağ ol ablam. İyi geceler İyi yavrum. İyi geceler. Artık darısı benim başıma. Arsız. <laughs>